Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dolgulu mantar yapacağız fırında. Şimdi yapım aşamasına geçelim. GÜLTENLE Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mantar dolgusu yapacağız. Ben mantarlarımın kabuklarını soydum, hazırladım. Saplarını da küçük küçük doğradım. Çarliston biberimiz var bir tane. Bir tane de kapya biberimiz var. Bunların hepsini karıştıracağım bir kabımızda. Daha sonra da fazla gelebilir bu. Daha sonra da içini doldurup üzerlerine kaşar peynirini koyacağız. Küçük küçük tereyağlarımızdan koyayım. Ondan sonra da iç harcını karıştırıp koyalım. Mutfağım sıcak olduğu için hemen bunları koyayım erimeden. Şimdi ben buna bir tuz atayım. Mantarlarımız biraz daha büyük olursa daha güzel olur. Bir çay kaşığı attım. Fazla gelecek ama olsun. Yarın buna yumurta kırıp yiyebiliriz. Hiçbir şey israf olmaz biliyorsunuz arkadaşlar. Bir paket mantardan kanalımda var. Birazcık almıştım. Yumurtalı mantar yapmıştım. Bir paket mantardan o kadar eksik. Şimdi bunları ben böyle koyacağım. Biraz bunlar piştikten sonra kaşarlarını koyacağım. Bu kalanı da israf etmeyin arkadaşlar. Sabahleyin üzerine yumurta kırıp yiyebiliriz. Evet arkadaşlar, 8 dakika pişirdim fırında. Şimdi üzerlerine kaşarları koyup kaşarlar eriyip kızarana kadar yine fırında tutacağım. Daha sonra da servise hazır. Mantarlarımız oldu. Mantar dolgularımız. Bunu büyük mantarlarla pazardan falan alırsanız eğer, büyük mantarla, biraz daha büyük mantarla yaparsanız daha güzel olur diye düşünüyorum. Evet, sizin için bir tanesini keseceğim. Evet. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. İyi günler.